Merhaba sevgili dostlarım. Ee, daha önceki videoda hatırlarsanız kendine yolculukla psikolojik sağlamlık ve iyi oluşumuzu güçlendirme, e, yolculuğuna çıktığımızı ve bununla ilgili bir seri hazırladığımızdan bahsetmiştim. Şimdi o serinin ikinci videosundayız. Bugün, e, bu yolculukta bize eşlik edecek çok önemli iki beceriyi, e, konuşacağız. E, bunlar olmazsa olmazımız çünkü gerçekten ger-, kendimize samimi, e, davranmak ve bu yolculukta hakikaten psikolojik sağlamlığımızı ve iyi oluşumuzu güçlendirmek istiyorsak bu iki beceri çok önemli. Bunlardan ilki kendi sezgilerimize ulaşabilmek, yani iç sesimizi dinleyebilmek. Biliyorsunuz sezgiler biraz zihindeki kalabalıkla birbirine çok karışabilen kavramlardır. Sezgi nedir? Sezgi bizim içimizde gerçekten bize, e, rehberlik yapabilen bir kavramdır. Yani bu rehberin sesi bir kaynaktan gelir ve bu kaynak bizi zaman zaman çok daraldığımızda, e, önümüze engeller çıktığında, hayatın zorladığı zamanlarda o naif, yumuşak, sakin sesiyle bize yol gösterir. Fakat sezgilerimize ulaşmak çok kolay değildir. Çünkü zihnimizin kalabalığı o kadar fazladır ki, dış sesler o kadar yoğundur ki biz kendi iç sesimize, e, içimizdeki o ilhama, sezgiye ulaşmakta zorlanırız çoğu zaman. İşte bu yolculukta özellikle kendimizle ilgili bazı sorular soracağımızdan bahsetmiştik. Yani kendine yolculuk gerçekleşmesi için bazı sorularla yüzleşmemiz, bazı soruları cesaretle kendimize sorabilmemiz gerektiğini konuşmuştuk geçen videoda. Burada bu soruları sorup bu soruların cevaplarıyla da yüzleşebilmek adına biraz, e, sezgilerimize güvenmek, sezgilerimizle bağ kurmak zorundayız. Bunu yapabilmek için de hani dış sesleri nasıl durduracağız diye sorarsanız, zihnimizdeki o bağıran, bize doğruyu, yanlışı, iyiyi, kötüyü söyleyen, dış gerçekliği gözden geçirerek bizi belli bir yola sevk etmeye çalışan, alışkanlıklarımızı sürekli pekiştiren, e, biliyorsunuz bir ses var. O zihin akışı. Şimdi, e, biraz iç dünyamıza doğru dönmek, dışarıda biraz uzaklaşmak, bir geri adım atmak, kendi iç dünyamızda iç sesi, zihnimizden geçen düşünce akışını izleyebilmek becerisini kazanmak bu yolculukta çok değerli. Ee, tabii ki bunu kazanmak biraz zaman alıyor. Bu bir beceri. Bunu yapabilmek için de, e, şefkatli olmayı da öğrenmemiz gerekiyor kendimize. Neden? Çünkü zihnimizin akışında karşılaştığımız bütün düşünceler, ortaya çıkan duygular, belki bazı imgeler, geçmişten bize hatırlattığı, e, geri bildirimler. Bunlar çoğu zaman bizim, e, nahoş, olumsuz olduğu için karşılaşmaktan da kaçındığımız duygular ve düşünceler olabilirler. Bununla birlikte zihnimizi gerçekten gözlemci konumunda izleyebilme, düşünce akışının biraz daha yumuşak akmasını sağlarken aynı zamanda sezgilerimizle de bağ kurmamızı güçlendiriyor. Bu bağımızı güçlendiriyor. Bunun için, e, bu konuda beceri kazanmayı, detaylarını, nasıl beze-, beceri kazanmamız gerektiğini ben daha önceki videolarımda da ve YouTube'daki videolarımda da bahsediyorum. Aynı zamanda kamplarımızda ve online eğitimlerde de bu beceriyi güçlendirmek adına çalışmalar yapıyoruz. Şimdi, e, biz iç sesimize, sezgilerimize ulaşmak istediğimizde zihnin bir alışkanlığı var. O dışarıdaki sesleri çok daha fazla önemsiyor. Yani beynimizin bir alışkanlığı var. Beynimiz sürekli, değil mi? Biz onu ne şekilde çalıştırırsak o şekilde bize hizmet ediyor. Ee, bizim o daha fazla önem verdiğimiz düşünceler çok daha fazla bizim beyin alışkanlığımıza eşlik ettiği için biz o düşüncelerin içine girmekten kendimizi alamıyoruz. Yani bir bakıyoruz bir düşüncenin içerisinde onu düşünmeye başlarken onun içine girmişiz, sonra bir bakmışız belki yüzlerce düşünce ileriye gitmişiz. Çok bambaşka bir yerde buluyoruz kendimizi. Ee, işte bütün bunu aşıp, e, gözlemci konumuna geçip şefkatle o aradaki düşüncelerin de olabileceğini, orada olduğunu ve bunların bizim geçmiş hikayemizden gelen yaşanmışlıklarla ilgili olduğunu kabul etmek, bu düşüncelerle kavga etmeden, onları yargılamadan izlemeyi öğrenmek çok değerli. İşte burada da şefkat devreye giriyor. Şefkat nedir? Öz şefkat nedir? Ee, bir arkadaşımız bizimle dertleştiğinde, bir konuyu anlattığında, yaşadığı bir problemi anlattığında, yaşadığı bir acıyı anlattığında, bir hata yaptığından dolayı kendisini suçlu hissettiğinde, yaşadığı olumsuzluklardan bahsettiğinde, ona nasıl telkin ediyor, onu nasıl samimiyetle, hassasiyetle ve hoşgörüyle yaklaşıyorsak, ona yardımcı olmak için onu sakinleştiriyorsak ve onu cesaretlendiriyorsak, aynı şekilde kendimize de bu şefkati göstermeyi öğrenmemiz gerekli. Neden? Hani kendine yolculuk böyle çok şen şakrak bir yolculuk değildir. Zaman zaman içeriden çıkanlarla yüzleşmek çok da işimize gelmez. Ama eğer şefkat gücümüzü, öz şefkatimiz, öz şefkat bilincimizi güçlendirirsek o zaman içeriden çıkan malzemeye, içeriden çıkan düşüncelere, duygulara çok daha makul bir mesafeden bakarak Bunların bizden geçtiğini, bizim hayatımızı etkilediğini, bu etkilemenin sonucunda bazı kararlarımızın hatalı olduğunu, bazı kararlarımızın bize zarar verdiğini, belki bazı yaşanmışlıkların bizi çok fazla incitebildiğini kabul etmemiz gerekecek. Bu kabulü de ancak öz şefkat bilinciyle yapabileceğiz. O zaman demek ki bu yolculukta hem kendimize biraz daha hoşgörülü ve, e, samimi hem de şefkatli olmamız gerekiyor. Hem de dış sesleri biraz kısmayı öğrenerek sezgilerimize ve ilhama ulaşmamız gerekiyor. Evet sevgili dostlarım, bundan sonraki yolculuğumuzun diğer durağı psikolojik sağlamlığı anlamak. Ee, üçüncü videomuz bunun üzerine gelecek. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kucaklıyorum sizi.